Herkese merhaba. Bugün dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonları ile ilgili konu anlatımı yapacağım ve örnekleri çözeceğim. Başlayalım konumuza. Önceden karbonhidrat konusuna bahsetmiştim. Latince'de mono bir demekti, di iki demekti, mer birim demekti. Mesela monomer tek birim, dimer iki birim. Poli de mesela çok demek. O da çok, polimerde çok birim oluyordu. Şimdi dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonlarına baktığımızda önce reaksiyon nedir? Kısaca ondan bahsetmemiz gerekiyor. Şu gördüğünüz şema bir reaksiyondur. Şurası arkadaşlar reaksiyona girenlerdir. Şu kısımda reaksiyonun nesidir? Sonucudur. Reaksiyona girenlere baktığınızda neler görüyorsunuz arkadaşlar? İki tane G diye gösterdiğim glikozun girdiğini görüyorsunuz. Reaksiyonun sonucunda da ne görüyorsunuz? Sonuç olarak bu iki tane glikoz birbirine bağlanmışlar ve bir molekülün açığa çıkmış su. Bu olay için bir enzim gerekiyor ama şu anda o enzim bilmenize gerek yok. Burada demeye çalıştığımız nokta şu. Glikoz tek başına hücre zarından geçebilen bir monosakkarit, ayrıca nedir genel olarak? Bir monomerdir. İki tane madde birleşip hücre zarından geçemeyecek duruma geldiğinde bu reaksiyon sonucu ben de su çıktığını görüyorsam ben bu reaksiyonları ne diyorum? Dehidrasyon. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu yapı böyle bir dumbbell gibi görünen artık birbiriyle glikozit bağıyla bağlandığında iki ayrı glikoz olmuyor. İki birbirine bağlı glikoz oluyor ve ben buna ne diyorum artık? Maltoz diyorum. Daha detayına girersem bazı şemalarda var. Bu glikozun O H iyonu ile diğer glikozun hidrojen iyonu glikozit bağı yapmak için birbirlerinden ne yapıyorlar? Ayrılıyorlar ve yan ürün olarak ortaya ne ortaya koyuyorlar? Su. Dehidrasyon tepkimesiyle ilgili bilmeniz gereken diğer teknik kavramlar nedir diye söylersem, neticede her bağ oluştuğunda su açığa çıktığı için dehidrasyon tepkimelerinde açığa çıkan su sayısı oluşan bağ sayısına nedir diyoruz? Eşittir diyoruz. Formülize edersek okullarda denk gelmişsinizdir. Girenlere ne derler? N derler. Su sayısı da ne olarak hesaplanır diye size yazarlar. N eksi bir. Bunu Türkçeleştirirsek dehidrasyon tepkimelerinde açığa çıkan su sayısı reaksiyona giren maddelerin bir eksiğidir. Reaksiyona burada kaç tane madde girdi? iki tane. Kaç tane su açığa çıktı? iki eksi bir, bir. Örneklerle durumu anlatmaya çalışırsam mesela burada bir tane polisakkarit görüyorsunuz. Burada reaksiyona girenler kaç taneymiş? yüz. Sonra diyor ki yüz tane glikoz reaksiyona girdiğinde nişasta oluşmaktadır. Oluşan nişastadaki glikozit bağı sayısı nedir? Bunu öğrenmenizi istiyor.
Bir de açığa çıkan su sayısı nedir diye bir soru soruluyor. Reaksiyona girenlerin bir eksiği kadar ne açığa çıkacak dedik? Su. Yani su yüz eksi bir nedir? doksan dokuzdur. Yine su sayısı oluşan bağ sayısı nedir? Eşittir. Çünkü zaten her bir bağ oluştuğunda su açığa çıkıyor. O yüzden nişastadaki glikozit bağı sayısı nedir arkadaşlar? doksan dokuzdur diyoruz. Mesela yirmi beş tane amino asit birbirlerine peptit bağıyla bağlanıp protein sentezlerse kaç tane su açığa çıkar gibi bir soru karşımıza geliyor. Yine formülü uygularsak yirmi beş eksi bir, yirmi dört tane ne açığa çıkacak? Su. Çünkü girenlerin bir eksiği kadar su açığa çıkar diyoruz. Ve su sayısı neye eşitti? Bağ sayısına. Proteinlerde olan bağımız da nedir? Bilenler için anlatıyorum. Peptit bağıdır. Peptit bağı sayımız da nedir diyoruz? yirmi dört tanedir. Şunu anlamanız lazım. Tabii üniteyi tam anladığınızda bunu yorumlayabiliyorsunuz. Hani burada amino asit mi büyük molekül, protein mi büyük molekül diye sorarsam neticede amino asitler bileşik protein oluşturduğu için protein nedir? Büyük moleküldür. Yani makromoleküldür. Amino asitler burada nedir arkadaşlar? Küçük moleküllerdir. Yani dehidrasyon tepkimelerinde küçük moleküller birleşip makromolekül dediğimiz büyük molekülleri bağ yaparak oluştururlar ve bu esnada ne açığa çıkar diyoruz? Su açığa çıkar diyoruz. Bunun zor soruları var. Bilerek bu ünitede anlatmayacağım. Çünkü ÖSYM artık işlem sorularından uzaklaştı. Yani ben bu konuyu aslında ÖSYM sınavına, yani üniversite sınavına hazırlık olarak değil, okul sınavlarına hazırlık olarak anlatıyorum. Mesela bu soru ÖSYM'de çıkmaz ama cevap anahtarıyla bilerek gösteriyorum. Hani ilgilenenler burayı durdurup çözmeye çalışabilir. Dehidrasyon reaksiyonlarının tersine biz ne diyoruz? Hidroliz. Hidrolizi adından da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Latince'de hidro su demek, liz de parçalama demek. Yani biyoloji için çok basit Latince kavramları şimdiden bilmenizde fayda var. İki reaksiyonu bilerek karşılaştırmanız için gösteriyorum. Mesela burada dehidrasyon tepkimesi olarak maltoz sentezini görüyorsunuz. Burada da maltozun parçalanmasını görüyorsunuz. Dersin başında anlattığım gibi şu kısımlar neydi? Reaksiyona girenlerdi. Burası da okun gösterdiği de neydi? Reaksiyonun sonucuydu. Mesela dehidrasyon tepkimesinde iki tane glikoz reaksiyona girip bir tane maltoz ve bir tane su oluşuyorken bunları girenler yaptığımda, yani bir maltoz bir molekül suyla reaksiyona girdiğinde iki tane neyin oluştuğunu görüyorum? Glikozun. Burada ne anlatmaya çalışıyoruz? Bir maltoz molekülünün içindeki glikozit bağı buradaki bir molekül suyla ne yapılır? Parçalanır ve buradaki glikozlar serbest kalarak iki tane ne oluşur? Glikoz. Yani burada maltoz büyük molekül. Eğer büyük moleküller su ile kendisini oluşturan küçük molekülleri ayrılırsa biz bu reaksiyonlara ne diyoruz? Hidroliz, yani suyla parçalama reaksiyonları diyoruz. İkisinin farklarını karşılaştırırsak dehidrasyon tepkimeleri basit olarak sentez tepkimeleridir. Diğer bir tabirle anabolik reaksiyonlardır.
Hidroliz tepkimeleri parçalama, sindirme tepkimeleridir. Diğer tabirle katabolik reaksiyonlardır. Ancak fotosentez bir anabolik reaksiyondur. Hücresel solunum bir katabolik reaksiyondur. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Solunum ve fotosentez olaylarının dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonu ile alakası yoktur. Yani öğrenciler şöyle bir mantık kuruyor. Eğer bu mantığa solunum ve fotosentez olaylarını karşı, e, karıştırmayacaksanız kurduğunuz mantık doğru. Genellikle şöyle diyor öğrenciler. Denkleme bakarım. Suyun çıktığını görürsem bu denklem dehidrasyondur. Suyun girdiğini görürsem hidrolizdir diyorlar. Yanlış değil. Ancak bu kural her denklem için uygun değil demeye çalışıyorum. Yani siz solunum olayındaki su çıkışına dehidrasyon tepkimesi ya da fotosentezdeki su girişine hidroliz tepkimesi diyemezsiniz. Anlayamazsanız sonra açıklayacağız. Ama şöyle söyleyeyim. Solunum ve fotosentez reaksiyonlarının dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonlarıyla alakası yok. Yani bunlar ne dehidrasyon ne hidroliz reaksiyonudur. İçeriğinde yüz tane glikoz bulunan bir nişasta dehidrasyon sentezi oluşurken kaç tane su açığa çıkmıştır? Yani diyor ki yüz tane glikoz, rengi biraz koyulaştırayım. Ne meydana getirmiş? Nişasta. Neticede reaksiyona giren madde sayısı ne? yüz. yüzün bir eksiği nedir arkadaşlar? doksan dokuz. Yani bu nişastada kaç tane su molekülü var? doksan dokuz. Yine şunu da sorabilir. Bu nişastanın içinde kaç tane bağ vardır diyor. doksan dokuz tane ne bağı olacak? Glikozit bağı olacak diyoruz. Çünkü dehidrasyon tepkilerinde su sayısı oluşan bağ sayısına eşitti. iki yüz elli sekiz monomerden oluşan bir polimeri parçalamak için ka-, kaç adet su gerekir? Yani diyor ki burada bir polimer var. Bu polimeri sayısını bilmediğim suyla parçala diyor. Ve iki yüz elli sekiz tane ne oluşsun diyor? Monomer. Cevap arkadaşlar tam tersini düşünerek de cevaplayabilirsiniz. iki yüz elli yedidir. Neden? Tersini düşünün. Mesela iki yüz elli sekiz tane monomer birleşip bir polimeri oluştursaydı bunun bir eksiği kadar ne açığa çıkacaktı? Su. Anlatabildim mi? Şimdi tam tersini soruyor. Aynı polimeri yine monomerlerine ayırmak için kaç tane su ihtiyacınız var? iki yüz elli yedi. Dehidrasyon sentezi sırasında yüz on üç adet su açığa çıkan bir polimer kaç tane monomerin birleşmesiyle oluşuyor? Burada monomer sayısını bilmiyoruz. Bunlar birleşmişler, bir tane polimer oluşturmuşlar ve kaç tane su açığa çıkmış? yüz on üç tane. Girenlerin bir eksiği kadar polimer sentezinde su açığa çıkarıyorduk. Daha doğrusu dehidrasyon sentezinde reaksiyona girenlerin hani N dersek bir eksiği kadar ne açığa çıkar? Su. Dolayısıyla yüz on üç tane su reaksiyona girdiyse burada yüz on dört tane ne vardır? Monomer vardır. Çünkü yüz on dört tane monomerin bir eksiği size yüz on üç rakamını verir diyoruz.
Dediğim gibi ÖSYM üniversite sınav sorusu için işlem sorusu sormuyor. Ben bu soruları okul sınavları için çözdüm. Ama şunu bilmenizi istiyor. Yani verilen reaksiyonun dehidrasyon ve hidroliz olduğunu bilmenizi istiyor. Mesela aşağıdan bir örnek gösterirsem cevapları var. Burada iki tane glikozun birleşip maltoz sentezlendiğini görüyorsunuz. Ve bir molekül su açığa çıktığını görüyorsunuz. Mesela bu reaksiyon nedir? Dehidrasyon. Çünkü şurada az önce size bahsetmeyi, anlatmaya çalıştığım gibi bir glikozun O H ile diğer glikozun hidrojeni ayrılıyor. Ve şurada bir tane ne kuruluyor arkadaşlar? Glikozit bağı. Ve bunun sonucunda bir tane ne açığa çıkar diyoruz? Su. Bu reaksiyonda dehidrasyon diyoruz. Mesela diğer tepkimeye baktığımızda hidroliz tam tersi demiştik. Burada da laktoz giriyor. Bir molekül suyla şuradaki bağ kırılıyor ve glikoz ve galaktoz serbest kalıyor. Bu reaksiyonda ne diyoruz? Hidroliz. Yani ÖSYM işlem sorularından ziyade şöyle bir şekil koyup ya da durumu anlatıp bu reaksiyonun dehidrasyon ve hidroliz olduğunu size soruyor. Şaşırtma amaçlı hücresel solunum ve fotosentez denklemlerini de araya sıkıştırıyor. Ve e, bunlar hidroliz mi ya da dehidrasyon mu diye sizi çeldirmeye çalışıyor. Videoyu kapamadan önce tekrar söyleyeyim. Hücresel solunum ve fotosentez denklemleri ne dehidrasyon ne de hidroliz denklemleridir. Onlar apayrı denklemlerdir. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yine videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.